Bazı kelimeler var. Yazılışları aynı, okunuşları farklı. Dolayısıyla anlamları da farklı. bir. Present, hediye. Daddy bought me a car as a present. Babam hediye olarak bana bir araba satın aldı. Present, sunmak. I present daily news. Ben günlük haberleri sunarım. iki. Desert, çöl. I was lost in the desert last year. Geçen sene çölde kayboldum. Desert, terk etmek, yardımsız bırakmak. My disgusting father deserted us last year. Mendebur babam geçen sene bizi terk etti. üç. Tear, gözyaşı. Can you see my tears? Gözyaşlarımı görebiliyor musun? Tear, yırtmak, parçalamak. You are always tearing your shirt. Hep gömleğini yırtıp duruyorsun. Arkadaşlar vardır birkaç tane daha. Yorumlarda sizde.